Kur'an'ımız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti, ashab-ı kiramın icmaı köktür bizde. O köklerle oynandığında dallar kendiliğinden kurur zaten. Bu sebeple bu üç şeyle asla oynamayız, tartışmayız, müdahale etmeyiz, masum görürüz, kapalı görürüz. Bunun dışında, bu üç şeyin dışında tartışma, görüş belirtme, karşı görüş belirtme caizdir, mümkündür, gereklidir. Birisi Ebu Hanife'ye itirazda bulunabilir. Ebu Hanife bunu yanlış düşünmüş diyebilir. Bu diyebilirlik nereden kaynaklanıyor? Ebu Hanife'nin kendisinden kaynaklanıyor. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir defa kendisi gibi büyüklere muhalif görüş belirtti din hususunda. Onun varlığı, Ebu Hanife diye bir ismin varlığı, bunun mümkün olduğunu gösteriyor. Kendisini yetiştiren hocalara karşı görüş belirtti Ebu Hanife. Ebu Hanife'nin yetiştirdiği talebeleri henüz o vefat etmeden önce onun ilim meclisinde biz senin gibi düşünmüyoruz filan filan konuda dediler. O da bununla iftihar etti. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Demedi. Ebu Yusuf'u rahmetullahi aleyh adeta evlatlık gibi yetiştirdi, büyüttü. Hem ona ev, babalık yaptı, hem hocalık yaptı. Her iki açıdan Ebu Yusuf'un babası o. İlim babası ve maddi destek babası. E onun sağlığında Ebu Yusuf, ki herhangi bir ilmihalde bunu çok rahat görürsünüz, yüzlerce meselede, beş on değil, yüzlerce meselede ben böyle düşünmüyorum üstadım dedi. O da onu takdirle karşıladı. Çünkü Ebu Yusuf da onun hocası Ebu Hanife de masum değil. Masum değil. Ama kardeşlerim, burada çizdiğimiz çizgi çok önemli. Hani bu ana çizgimizin dışında bir çizgi daha çiziyoruz. Şimdi bir insan doktora gidiyor. Doktor ona diyor ki senin ciğerlerin su toplamış diyor. İşte röntgende görünüyor diyor. E şöyle şöyle bir tedavi yapacağız diyor.
Adam bu tedavi ağır diye başka bir doktora daha gidiyor. O doktor muayene ediyor. Yok canım, senin bronşların kilitlenmiş, solunum sorunu yaşıyorsun. Şöyle şöyle iyi olur bu diyor. Bu bir doktorun içtihadıdır. Öbürü de içtihattır. Birisi elinde bir yara oluyor. Mikrop kapmışsın diyor. Öbür doktor diyor ki bu mikropla ilgili değil, ciğerlerinde filan sorun var diyor. Mühim olan hasta iyi olsun da, hani derler ya Anadolu'da, bizim ölüye rahmet gitsin de nasıl giderse gitsin. Hasta şifa bulsun da nasıl bulursa bulsun deriz, geçiştiririz. Ama mesleği esnaflık olan birisi, hayatında tıp kitabı görmemiş, anatomi kitabı görmemiş birisi, ilaç tavsiye ettiği zaman gülüp geçiyoruz, çocukluk kabul ediyoruz, çok avamilik görüyoruz bunu. Ya iki doktor tartışıyorlar. Biri diyor ki bu ciğer sorunudur, öbürü diyor ciğer sorunu değildir, filanca sorundur diyor. Adamlar şu kadar sene ilim tahsil etmişler, şu kadar bin hasta görmüş adamlar. İstanbul'da üniversite hastanesine ta Erzurum'dan hasta gönderiliyor. Niye? E orada binlerce hasta görmüştür o doktorlar, daha iyidir diyor. Onlar kendi aralarında bir ittifak edemiyorlar. Hayatında kesilmiş ciğer bile görmemiş adam. Kesilmiş ciğer bile görmemiş. Bırak ciğerin yapısını anlayabilecek nitelikteki tıp bilgisini, yani bir koyunun ciğerini de görmemiş adam, sana filanca otu şöyle yap, filanca otla kaynat, sonra şöyle yap, böyle yap diye tavsiyelerde bulunuyor. Bu cahillik, bu edep dışılık, bu insan sağlığına karşı cinayet. O senin tarif ettiğin ottan zehirlense o insan, Allah muhafaza buyursun, katil olursun. Ne karışıyorsun? Ama öbür doktor yanlış uygulama yapmış olsa bile bir içtihat ürünü olduğu için bu nihayetinde dinimiz o doktora herhangi bir ceza tahakkuk ettirmiyor. Çünkü insanoğlu bu kadar bilgi edinebilmiş, böyle yapamam. Ama doktorun dışında birisi bunu yaptığında büyük vebale giriyor. Din hususunda müçtehitlerin görüş farklılığı da böyledir. Onlar Ebu Yusuf'la Ebu Hanife kendi aralarında bir konuda farklı düşünebilirler. Ama sıradan bir insan, işte sokak deyimiyle konuşacak olursak, esnaftan birisi ben de böyle düşünüyorum dediği zaman ot ilacı yapan bir köylü e, kültürüyle hareket eden bir insana benzemiş olur.